Merhabalar sevgili arkadaşlarım, hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar, ay nasıl bir rahatsızım, nasıl bir rahatsızım, hiç sormayın. Ay yutkunurken bile zorluk çekiyorum ama yine de fal bakmaya devam diyorum. İnşallah bugünkü falımız çok güzel olacak. Sizler için olay bir fal bakacağım. Çok güzel şeyler, içerken çok güzel şeyler için niyet ettim. İnşallah harika bir fal olur. Bütün izleyenler de buradan faydalanabilirler arkadaşlar. Genel bir fal bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Siz hazırsanız ben de hazırım. Başlayalım. Evet. Şu fincanımızın içi. Evet. Evet arkadaşlar, ilk başta gördüğüm sırtınızın üzerine bir kadının oturduğu. Bu kadın size manevi olarak çok baskıda bulunan bir kadın. Aslında ne kadar da içinden bazı şeyleri yapmak gelmese de nedense sizi artık çok sevdiği için mi ya da hiç sevmediği için mi bilmiyorum. Sürekli bir sizin sırtınıza oturma, sizi aşağıya doğru çekme, her girdiğiniz ortamda sizi rencide etme gibi düşüncelere sahip bir kadın çıkmış. Tam böyle vücudunuzun üstüne oturmuş. Hatta o böyle geldiğiniz zaman elinizi kolunuzu hiçbir yere kıpırdatamıyorsunuz. Bir bağlı kalıyor eliniz. Ve bu kadın hanenizin içine de giren çıkan bir kadın ama en kısa sürede bu kadınla karşılıklı bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşmayla birlikte o kadını ilk başta kendinizden sonra da hanenizin içinden uzaklaştırmayı düşünüyorsunuz. Düşüneceksiniz. Çünkü psikolojikman sizi çok etkiliyor. Psikolojikman etkilediği için siz ona bir uzak dur, bir araya mesafe koyacaksınız. Bu da işe yarayacak zaten. İnşallah ki işe de yarar. Böyle baktığımız zaman makas çıkmış arkadaşlar. Bir yeni iş yeri açabilirsiniz. Yeni açılan bir iş yerinde çalışabilirsiniz. Resmen böyle kırmızı kurdaleyi kesmek için makas var elinizde. Çok güzel bir iş imkanı size sağlanacak olabilir. Bununla ilgili temiz haberler alabilirsiniz işinizle ilgili. Hatta elinizin bir tanesi boş, bir tanesinde de böyle tartı gibi bir şey var. Hani bu işe girersem ne olur ya da girmezsem ne olur diye ilk başta kendi kafanızda bir mahkemenizi yapmışsınız. Çok güzel şeylere adım atmak istiyorsunuz artık ve bununla bu iş yeriyle ilgili temiz bir haberiniz var. İnşallah ki size ulaşacak en kısa zamanda.
Yalnız olan arkadaşlarım, yatmışsınız, uzanmışsınız bir yere arkadaşlar. Uzandığınız zaman birçok şeyi düşünüyorsunuz. Mesela neden ben yalnızım? Neden benim hayatımda kimse yok? Bazen de şey düşünüyorsunuz, hani evet ben böyle iyiyim. Artı birisine gerek yok. Ama bazen de bir yanınızda kız arkadaşınız ya da erkek arkadaşınız olmasına çok ihtiyacınız oluyor. İlgiye ihtiyacınız, sevgiye ihtiyacınız oluyor. Ve bunun için de arkadaşlarınızdan size bir kişi bir tavsiyede bulunabilir. İşte hani şu kız nasıl ya da şu erkek nasıl, hoşlantı var mı ya da senin dikkatini çekiyor mu? İstiyorsanız hani aranızı yapalım gibi şeyler söyleyebilir. Sizin yakınınızdan, görüştüğünüz arkadaşlarınızdan bir tanesi. Fakat siz kesinlikle buna olumsuz bakmayacaksınız. İlk başta onu söyleyeyim. Olumlu bakıyorsunuz. Her şey diyorsunuz hayırlısı ve bu kişinin isminde de N harfi var. Yani bu sizi hani tanıştıracak olan kişinin isminde N harfi var. Ve çok güzel çıkmış, temiz çıkmış arkadaşlarım. Evet, sanki böyle upuzun bir yol düşünün. Sağı göl, sol tarafı ağaçlık. Öyle bir yolda yürüyorsun. Sanki ormanlık alan, yürüyüş ya da piknik alanı da olabilir bu. Orada yürüyorsunuz. Orada çok dikkatinizi çeken birisi, bir şey olacak. Ve yanınızda da birisi var sizin. Karşı tarafın söylediği, ağzından kaçırdığı diyelim bir kelime sizin aklınızı kurcalayacak. İşte ben daha önce de buraya gelmiştim. Tabii ki siz daha önce oraya gittiğini bilmiyorsunuz normal olarak ve kimle gittiğine dair böyle kafanızda soru işaretleri, şüpheleriniz olacak sizin bu kişiyle ilgili. Bir açıklaması olamayacak aslında, bir açıklama yapamayacak ve bu da sizi kuşkulandıracak, şüphelendirecek o kişiye karşı. Maddi beklentiniz hep yüksek arkadaşlar. Evet, maddi bir beklentiniz var. Hepimizin olduğu gibi sizin de aynı şekilde. Bu maddi beklentiniz bu ay yavaş yavaş adım atmaya başlayın arkadaşlar. Yani hızlı adımlarla bence adım atmaya başlayın. İş kapınız kesinlikle sonuna kadar açık. İş imkanınız açık. İş bulabileceğiniz en güzel aylardan bir tanesindeyiz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden hemen iş başvurularına başlayabilirsiniz. Çünkü ben diyorum ki sizin istediğiniz bir yer olacak. T harfi çıkmış. Bu telefon haberinle birlikte geldikten sonra aniden böyle gideceğiniz o yolda evet yarın gel başla ya da işte 3 gün sonra gel başla diyecekler size. Böyle içinize su serpilecek. Çünkü o işi bekliyorsunuz ve ihtiyacınız da var. Onun için bekliyorsunuz. Bazı bir kesim çıkmış burada şimdi. Bazıları diyor ki iş para benim için en önemlisi bu. Diğeri diyor ki bana para iş lazım değil, benim için aşk lazım. Böyle de bir kesim var.
Beklediğiniz her kimse karşınızdaki kişi arkadaşlar. Beklediğiniz kişiden haberiniz var. Olumlu ya da olumsuz olduğunu siz gelince karar verin. Ama ben olumsuz olduğunu düşünmüyorum. Bir haberiniz var. Çok şükür diyorsunuz. Hani o haber de bize geldi artık. Bundan sonra önümüze bakmamız lazım. Hani bundan sonrası ne olacak? Ne yapacağız? Nasıl düzen nasıl ilerleyecek diye böyle bir konuşmanız olacak bir masa başında sevgili dostlarım. Evet. Şu anda iki tane bunun. Ya şöyle kocaman bir diş çıkmış arkadaşlar burada. Diş böyle resmi çıkmış. Evet, bir kayıp yaşayabilirsiniz bu aralar. Bir arkadaşınızı kaybede, ölüm açısından demiyorum. Sizin hayatınızdan çıkma açısından. Aslında o kişiyi o kadar çok seviyorsunuz ki. Bu kişi bana bunu yapmaz diyorsunuz. Yapmamalı. Hayır, böyle bir şey olmaz. Kabul edemem diyorsunuz. Fakat öyle bir kişi çıkmış ki arkadaşlar. Siz bu kişiyi hayatınızdan uzaklaştıracağınızı düşünüyorum ben. Çünkü hiç yapılmaz denen bir şey yapacak sizinle ilgili. Zaten hani karşınızdaki kişiyi şu anda görüşemiyorsanız, şu anda konuşamıyorsunuz karşınızdaki kişiyle, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz ama o kişi tamamen sizi yanlış bir şekilde yönlendirecek ve bu yanlış yönlendirdiği için siz de yanlış bir adım atmış olacaksınız. O yüzden de o kişiye otomatikman hayatınızdan uzaklaştırma kararı alacaksınız. Ama kalbinizden atacak mısınız? Hayır, kalbinizden atamayacaksınız. Şöyle baktığımız zaman evet, yılan gibi hem hanenize bakın, evli olabilirsiniz, nişanlınız olabilir ya da sevgiliniz olabilir. Onlara, karşı tarafa yakın birisi size düşmanlık besliyor arkadaşlar. Bu açık ve net çıkmış. Yılan gibi olmuş. Ve hani sizi onun gözünden nasıl düşürsem de, ne yapsam da onun gözünden düşürsem, onu uzaklaştırsam diye düşünüyor. Bu kişiye karşı kendinizi kollayın arkadaşlar. Çünkü eğer kollamazsanız bu kişinin size zararı dokunacak. Ve ilişkiniz bir anda alt üst olabilir. Bunun olmaması için bu kişiye dikkat edin. Zaten bu kişinin isminde de M harfi çıkmış arkadaşlar. M ya da E harfi bu kişinin isminde. Size düşmanlık yapan kişinin isminde M ya da E harfi çıkmış. Bununla ilgili size eğer gelip herhangi bir konuşma herhangi birisi yaparsa orada noktayı koyun. Eğer koymazsanız bu kişiye kapı her zaman açık olacak ve her zaman girme imkanı olacak. Size yaklaşma imkanı olacak arkadaşlar. O yüzden çok dikkat edin. Evet. Hanenin içinde Bir yarım kalmışlık var arkadaşlar. Yarım kalan bir mesele var. Evliliğiniz olabilir, nişanlılığınız olabilir ya da aşkınız yarım kalmıştır. Hep bu düşünceye sahipsiniz hanenin içinde yaşadığınız süre zarfınca. Düşünüyorsunuz, neden böyle oldu diyorsunuz. Hani benim suçum neydi, günahım neydi diyorsunuz. Ama karşı tarafın birdenbire uzaklaşması sizin aklınızda her zaman bir soru işareti ve aklınıza gelen tek şey o kişinin ailesi. Ve o kişinin ailesi de gerçekten nerede durulması gerektiğini bence şu anda bilmiyor. Şu anda onların da kafası karışık ve çocuklarını olumsuz yönde etkiliyorlar. Yani şey diyorlar mesela, evliysen işte olmuyorsa boşan biz sana bakarız, ya da nişanlıysan at, nişanı başka kimse mi yok? Ya da elini sallasan evlisi mesela, sevgilisi olanlar için. Yani yeter ki sevmesinler. Sevmedikleri zaman otomatikman çocuklarını etkilemeye giriyorlar ve etkiledikleri zaman o kişinin kafasına yerleşiyor. Yerleştiği için sizden otomatikman uzaklaşıyorlar. Ve bunun için lütfen adım atarken çok dikkat edin. Eğer bir bayansanız, bayan arkadaşlarım şu anda beni izliyorsa adım atarken iki defa düşünün. Eğer erkek arkadaşlarımsa arada çok büyük hatalar, çok büyük böyle sorunlar olmadığı sürece adımı siz atabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sevginiz, gördüğüm kadarıyla sevginizde herhangi bir sıkıntı yok. Sevginizde herhangi bir sıkıntı olmadığı için de bence sonucu o atılan adıma bağlı, bence güzel olacak diye düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum sevgili dostlarım. Evet. 3 tane arka arkaya gelecek sevindirici haberiniz. Bunların bir tanesi parayla ilgili olabilir arkadaşlar. Maddi olarak olabilir. Bununla ilgili de çok güzel yapmak istediğiniz şeyler var. Kendinizle ilgili, hanenizle ve bunları yapacaksınız sevgili arkadaşlarım. Canlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Burç yorumlarımız çok az kaldı. Yarın iki kanalımda da bitmiş olacak arkadaşlar. Ekim ayı sonuna kadar faydalanabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Lütfen videolarımı izlemeyi, izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Eğer abone olup zil sesinizi açık tutarsanız videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.